Kendimizi o kadar kaptırdık ki birbirimize kim olduğumuzu sormadık. Sahi sen ne iş yaparsın Ferdi? Kimin nesisin?
Sence önemli mi? Mühendis olmuşum veya doktor, avukat, tüccar, memur ya da işçi. Ne fark eder?
Bence çok fark eder. Üniversiteyi bitirdim. Bana denk biriyle hayatımı birleştirmek isterim. Mühendis, doktor veya tüccar.
Memur veya işçi.
Herkes dengi dengiyle hayatını kurmalı.
Ben istediklerinden hangisine benziyorum?
Sen mühendis olmalısın, bildin mi?
Cevap vermesem olur mu?
Yarına kadar bekleyebilirim.
Ferdi!
Benim için bir mahsur yok. Üç ay çalışırsanız bana borcunuz kalmaz. Yalnız delikanlı burada her iş yapılır. Bunları kabul ederseniz masanın üzerindeki kağıdı da imzalayın.
Her şey tamam dede. Burada kalıyorum.
Sana söylemiştim, kabul etmemeliydin. Burası sana göre yer değil. Bu çiftlikte herkes uşak gibi kullanılır. Yapamazsın. Kağıtta imzaladıysan bir yere kımıldayamazsın.
Dede, seni burada yalnız bırakamazdım. Öleceğimi bilsem senin yanındayım. Babamı mezarda rahat ettirmek için ne icap ederse yaparım.
Bey, çocuktan parasını almakla hata ettin. Ne tarlalarını iade edeceksin, ne de yardım edeceksin. Yakında o paraları kumarda eritirsin. Etrafa çok borçlandık. Korkarım yakında çiftlik de elimizden gidecek.
Fazla konuşma. Kimseye de acıma. Acınacak hale sonra sen düşersin. Kızımızı Erol'la evlendirdik mi, ne borcumuz kalacak, ne de sıkıntımız.
Erol'la mı? Sen çıldırıyorsun galiba bey. Erol çok zengin ama serserinin biri. Hem de İstanbul'un sayılı serserilerinden. Bar pavyon işleten birinden hayır mı gelir? Para için kızını yakacaksın. Sen ne biçim babasın? Sahi, üvey babası olduğunu unuttum birden.
Benim işlerime karışma dedim, budala kadın! Zeynep Erol'la evlenmezse yakında kimsesizler yurdunda buluruz kendimizi! Erol'a söz verdim, bu evlilik olacak! Gel!
Beyefendi, bir telgrafınız var.
Zeynep yarın geliyormuş. Şoför Rıfat nerede Celal?
Kasabaya indi bey. Yarından sonra gelecek.
Rüstem, Niyazi?
Onlar da yayladalar. Bir iş varsa biz yapalım bey.
Bana araba kullanan biri lazım.
Bey! Eğer isterseniz ben kullanabilirim.
Yarın trenle kızım geliyor. Sen onu karşılamaya git.
Peki efendim. Küçük hanım. İsmim Ferdi. Sizi çiftliğe götürmeye geldim.
Galiba yanılıyorsunuz.
İsminiz Zeynep değil mi?
Aradığınız benim.
Zeynep.
Ferdi.
Şuraya bak, gözlerime inanamıyorum. Seni görünce çok şaşırdım.
Ben de. Babamın yanında mı çalışıyorsun?
Evet.
Birden ortadan kayboluşunun sebebini şimdi daha iyi anlıyorum. Demek babamın hizmetkarlarından birisin.
Bak Zeynep.
Şimdi sen bak.
Beni dinlemelisin.
Dinleyecek zamanım yok. Araba nerede?
İstasyonun arkasında.
Hizmetkarlar, efendilere emredince peki efendim derler.
Peki efendim.
Bavullarımı arabaya götür.
Peki hanımefendi.
Hoş geldin Zeynep. Seni iyi gördüm. Mektebi bitirdiğine çok sevindik. Gel şöyle otur da anlat.
Odama gidebilir miyim? Oldukça yorgunum.
Tabii yemekte konuşuruz.
Baksana! Sana söylüyorum, baksana! Gel buraya! Atla gezmek istiyorum, atı hemen hazırla.
Babanızdan izin aldınız mı?
Almam gerekmez.
Babanızdan izin almadan hiçbir şey yapamam.
Dur! Dur diyorum sana, dur! Ne terbiyesiz adamsın sen! Hani ben bir şey emredince peki efendim diyecektin, ha? Bu küstahlığının cezasını ödeyeceksin. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Bırak kolumu, canımı acıtıyorsun! Bırak diyorum sana! Bırak!
Ne oluyor?
Emrimi dinlemiyor. Atla gezmek istedim, sana sormamı söyledi.
Bana sormadan Zeynep ne isterse yap. Gidip atı hazırla.
Suyun kenarına gitmek istiyorum.
Olur efendim.
Hep beni bekletin, hep söyletirsin. Hep yalan yeminler, hep yalan sözler.